Günaydın. Bugün düğüne hazırlanıyorum arkadaşlar. Daha önce de demiştim. Ne yapacağım? Şimdi hemen bir saç ve makyaj yapacağım. Kendim hazırlanacağım. Kuaföre gitmeyeceğim. Çünkü kuaför bulamadım. <laughs> Burada yok. Bursa'ya da çok erken saatte gitmem gerek gerekiyordu e, kuaföre gidebilmem için. O yüzden dedim ki en iyisi uykumdan fedakarlık etmeyeyim. Kendim hazırlanayım. Çünkü akşam değil gündüz düğünü olacak. O yüzden evde hazırlanmak daha doğru geldi. Şimdi ne yapacağım? Öncelikle saç, sonra makyaja geçeceğim. Ama saçımı yapmadan önce şöyle Kiehl's'ın yüz kremi var. Önce bir hani öncesinden bunu süreyim. Buna başlayayım. Sonra saçıma geçerim. Silinmiş gözaltı kremi var. Şimdi, şimdi ne yapacağım? Hemen saçıma geçiyorum. Ondan sonrasında makyaj yapacağım. Saçlarıma Hollywood dalgası yapacağım. Yapabilirsem. Ee, daha önce hiç yapmadım. Benim saçlarım da çok aksi. Şurada iki tane tepe var. O tepeden dolayı böyle buralar çok düzgün durmaz. Saçlarımın topuzu düzgün olmaz. Önce bu taraftan başlayacağım ama onu da şöyle ayırayım. Şimdi maşam şöyle bir kalınlıkta maşa, yani ince maşa ince olduğu için ben kalın sarmayı düşünüyorum. Çünkü ince sararsam çok ince bukleler olacak. Zaten ince yapısı ince. En azından kalın kalın sarmak istiyorum. Bu da fazla kalın gelecek. Bir tık ayırayım, ikiye ayırayım en azından.
Şimdi şöyle küçük her yerini yaptım. Ön kısımlar kaldı. Artık önlere geçiyorum. Efendim? Buradayım. Günaydın. Buraların hepsi tamam. Şimdi sadece şu ön kısım kaldı. Bunlar maşam soğurken de makyajımı yapacağım. Hepsini dışa doğru sardım. Sadece son bu tutamı içe doğru sardım. Ee, zaten oraya bir grape mi diyorlar. Ondan yapacağım. Şimdi bu, bu şöyle bir dursun. Bebek saçları da ne yapacağız bilmiyorum. Şimdi son olarak bu. Bu böyle duracak. Bekleyecek. Hı. Şimdi ne yapıyorum? Makyaja geçiyorum. Saçım şimdilik böyle bir kalsın. Şöyle elimde iki tane fondöten var. Bir Maybelline'in, bir de Estee Lauder'ın. Bu ikisini karıştıracağım. Bakalım nasıl olacak. Peki aynı renkmiş neredeyse. Ama yine de daha açık. Alnım ak, kalbim temiz. Şimdi şu da göz altım için olacak. Bu da Skin Food'un. <clears throat> Şimdi gözlerimin şuralarına şey koymayı düşünüyorum ki hani o görüntü smoke, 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 smoke eyes kısmı düzgün görünsün diye düşündüm. O yüzden hemen bir bant yapıştıralım. Şöyle bir paletim var. Ee, açıkçası ne renk yapacağım bilmiyorum. Böyle daha çok şeftali pembe tonlarında yapmayı düşünüyorum. Çünkü elbisem lacivert. Yani epey siyah değil ama e, lacivert. O yüzden böyle daha şeftali, daha pembemsi tonlar düşünüyorum. Ama şöyle önce bir baz olarak şöyle bir kahverengi uygulayalım. Yani şuralarıma yapmayacağım. Çünkü ben oralarıma yapınca böyle sanki kendimi aşırı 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 şeyli hissediyorum. Fazla.
Yani buralarıma daha çok şey geçerim daha sonra. Ee, beyaz şey istemiyorum çünkü. Şimdi bu ton güzel gibi. Bence iyi. İçlere, şu iç kısımlara şöyle daha parlak, simli bir renk geçeceğim. Böyle. Eyelinersız bir makyaj yapacağımı düşünmüyorum. Ama takma kirpik takacağım. Onu nasıl yapacağım hiç bilmiyorum. Ve onu da eyeliner'dan önce mi yapmalıyım, sonra mı yapmalıyım? Açıkçası ben hiç takmadığım için onu da bilmiyorum. Bakalım nasıl olacak. Ee, şu renkleri bir küçük bir karıştır, karıştırayım. Şunlardan bir kurtulalım. Şimdi bir tık daha dağıtalım. Evet. Şimdi ne yapacağım? Ee, şöyle kesik uçlu bir fırçam var. Onunla böyle bir dipten hafif bir kahverengi gideceğim ki ne olsun? O kahverengilikle e, daha sonra eyeliner'ımı oluşturayım diye. Bu da çok da istediğim gibi değil ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir tane kapatıcım var. Şimdi bir eyeliner çekeceğim. Şuralarıma çok küçük kahverengi göz kalemi çektim. Şimdi son bir eyeliner çok minik yapmam lazım. <laughs> Çünkü benim iki gözüm birbiriyle eşit değil, farklı. Şimdi bu tarafım tamam. Diğer tarafımı çekeceğim ama <laughs> çekebilecek miyim bilmiyorum. Bu tarafım tabii ki de olmadı. O yüzden hemen şu alt kısmı, çok azıcık kısmı şeyle sileceğim. Ee, bir daha sonra şeyleri takacağım. Kirpikleri takacağım. Ondan sonra orayı da düzelttim. Herhalde eşit olmuştur diye düşünüyorum iki taraf. Şimdi kirpiği takacağım. Kirpiği göstereyim. Şöyle. Bu kirpik benim gözlerim için çok büyük. Keseceğim yani. Hani keserek yapacağım. Ee, şöyle yaptığım zaman hani çok ince aldım bilerek. Çok böyle gözüme az olsun diye. Ama ona <laughs> rağmen uzun. Yani en baştan değil de ben sadece bu sonlarına takmak istiyorum. Evet, her türlü biraz keseceğim. İkisini eşit alıp kes. Şu donmuş kirpiği takacağım şey.
Yapıştırıcısı dolmuş. İnanmıyorum ya. Şimdi gidip bir tane daha yapıştırıcım var. Bir onunla deneyeceğim bakalım. Hadi bakalım, bismillah diyeyim. Vallahi taktım. Vallahi taktım ama hiç ben değilim yani. Aa, taktım. <laughs> Gel gel. Şöyle ikisi de oldu ama bunlar çok yüksek. Yani sanırım bir şey yaparım. Biraz keseceğim bence ucundan çünkü aşırı yüksekler. Bir deneyeyim bakalım. Bir rimel süreyim. Ondan sonra bakalım nasıl olacak. Bu kirpikler çok fazla oldu. Ben bunları çıkartacağım. Şöyle küçüklerine takacağım. Küçük küçük takacağım. Sadece belirli yerlerine. Çünkü bu bana biraz fazla. Olmaz. Şimdi saçlarımı açacağım. Bir yandan çocuklar da konuşuyor. En son bir tarayacağım. Biraz uzak çekeyim. Şimdi yapacağım ama şurama bir baking yapayım. Ondan sonra beklerken saçıma devam edeyim. Şimdi saçımı bir tarayacağım, sonra spreyime geçeceğim.
Şimdi hazırlandım, hazırlanmam bitti. Eylül Minan da çok azıcık saçlarını yaptım. Artık geç kaldık. Geç kaldığımız için de daha fazla çekemedim. Şimdi e, düğün yerine gidiyoruz. Kayınvalidemlerin evine. Zaten konvoy da yapacağız. Öyle bakalım.
Güzel çiftleri huzurlarınıza davet ediyoruz. Şöyle kuvvetli alkışlar gelsin lütfen. Fark etmeden, fark, fark etmeden. En güzel çiftimizi gelsin diyoruz.
Şimdi düğünümüz bitti. Düğünün ortasında bu çocuk uyuyakaldı. Kayınvalidemlere gidiyoruz.
Anne.
Efendim annem?
Miya.
Tamam, oraya gidiyoruz. Düğünümüzü yaptık. Sonra eve geçtik. E, misafirleri yolcu ettik. Şeyden, il dışından gelenleri yolcu ettik. Sonra evimize geldik. Şimdi artık e, makyajımı çıkarıp saçlarımı yıkamam lazım. Yani banyo yapmam lazım. O yüzden buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, makyajım çok güzel dayandı. Yani o baking kısmı gerçekten şey olarak akmıyor. E, kalem ya da benim çünkü göz altlarım çok yakın olduğu için çok inanılmaz derecede akıyordu. Şimdi e, kirpiği falan çıkardım. O yüzden oralarım birazcık şey oldu, dağıldı ama hiçbir şekilde ellemeseydim yine hala dayanırdı. O yüzden makyajımı çok beğenerek beğendim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tam bazı yerleri detaylı çekememiş olabilirim. Kusura bakmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar.